Ukrayna ve Almanya bugün Avrupa'nın güvenlik geleceğini büyük ölçüde etkileyecek tarihi bir askeri pakt imzaladı. Almanya, ortak girişimler, piyasaların entegrasyonu ve federal yatırım garantileriyle Ukrayna'nın savunmasına bağlılığını artıracak. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin Almanya ziyareti sırasında bugün açıklanan on maddelik plana göre bu aslında Almanya ve Ukrayna'nın artık iki ülkenin savunma sanayilerini senkronize etmeye hazır oldukları anlamına geliyor. Yaklaşımın ciddiyetini göstermek için bugün Almanya'da Ukrayna yapımı birkaç insansız hava aracı modelinin seri üretimi başladı. Bunlar arasında hem keşif hem de saldırı dronları bulunuyor. Ayrıca Friedrich Merz, Almanya şansölyesi olarak Almanya'nın Ukrayna'ya destek konusunda liderliği üstlendiğini kamuoyuna açıkladı ve on bir milyar avroluk yeni bir yardım paketi duyurdu. Peki Ukrayna ile Almanya arasındaki yeni askeri pakt neyi gizliyor? Bu bölümde sizinle bunu konuşacağız. Benim adım Aleksey Piçi. Hadi bu konuyu birlikte ayrıntılı olarak tartışalım. Bölüme başlamadan önce kanala abone olmanızı, beğeni tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı rica ediyorum. Ayrıca Telegram kanalım Pechiy News'a da abone olmayı unutmayın. Link açıklamada. Orada haberler geldikçe anlık olarak paylaşıyoruz. Yani Almanya, Ukrayna'nın savunmasını ortak girişimler, piyasanın daha fazla entegrasyonu ve federal yatırım garantileri yoluyla daha da destekleyecek. Bu, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin Berlin ziyareti sırasında pazartesi günü sunulan on maddelik plan ve şu anda birçok Avrupalı lider, Amerikan Başkanı Donald Trump'a Avrupa'nın Ukrayna'yı desteklemeye devam ettiğini açıkça göstermek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Ukrayna'daki savaşı bitirmek için diplomatik çabaları hızlandırmaya çalışıyor. Ve işte Ukrayna ile Almanya arasında imzalanan belgede güçlü bir Ukrayna savunma sanayisinin Rusya'nın saldırgan savaşına karşı savunmada hayati öneme sahip olduğu ve gelecekteki Rus saldırganlığını caydırmayı amaçlayan güvenlik garantilerinin önemli bir unsuru olduğu belirtiliyor. Bu arada benzer bir belgeyi Ukrayna daha önce Birleşik Krallık ile de imzalamıştı. Bu da Avrupa'nın kendi adına sunmaya hazır olduğu güvenlik garantilerinin bir parçası olduğuna işaret ediyor. Amerikalılar ve Avrupalılar kendi garantilerini sunuyor. Belgeye göre Ukrayna ve Almanya savunma araştırmaları, ortak girişimler ve alımlar konusunda daha yakın işbirliği yapacak. Bu çok önemli. Aynı zamanda Almanya Avrupa'da Ukrayna'nın en büyük destekçisi olarak federal yatırım garantilerinin kullanılmasını değerlendirecek. Bu gerçekten harika bir araç ve umarım işe yarar. Çünkü bu herhangi bir Alman özel yatırımcısının Alman hükümetinin garantileriyle Ukrayna'nın savunma sanayine yatırım yapabileceği anlamına geliyor. Yani bu, yatırımcı için elbette maksimum güvenlik demek. Açıklamada ayrıca Avrupa'nın Gökyüzü Kalkanı girişimi kapsamında NATO'nun hava sahasını korumak için Ukrayna askeri teçhizatının ortak alımının değerlendirileceği, özellikle de insansız hava araçlarının ele alınacağı belirtiliyor. Ve Almanlar sadece kendi topraklarını değil, NATO'nun doğu kanadının tamamını korumak için de Ukrayna dronlarını almaya hazır. Bu, Avrupa Birliği'nin SAFE adlı ayrı bir program geliştirdiği ve tüm Avrupa'nın yeniden silahlandırılması için büyük miktarda para ayırdığı, Avrupa'nın büyük bir savaşa hazır olması için yapılan hikayenin devamı. Ve ilginç olan şu ki, Ukrayna aslında kendi insansız hava araçlarını Avrupalılara satacak. Böylece Avrupalılar gelecekteki Rus saldırısına karşı kendi drone duvarlarını inşa edecekler. Yani aslında biz tüm Avrupa Birliği'nin savunma alımlarına katılmaya başlıyoruz. Ayrıca plana göre her iki Savunma Bakanlığı da üst düzeyde düzenli istişareler yapacak ve Berlin'de sanayi ile ilişkileri güçlendirmek amacıyla Ukrayna Savunma Sanayisi'nin temsilciliği Ukrayna Özgürlük Evi adıyla kurulacak. Ve işte açıklamaya göre Almanya'da Kiev'deki askeri ataşelerinin varlığını artıracak ve uzman değişimini daha da yoğunlaştıracak. Gördüğünüz gibi Avrupa'da kimse Rusların Ukrayna'daki savaş sonrası batılı askerlerin kalmamasına dair çağrılarını önemsemiyor. Ama burada tabiri caizse Almanya'nın kendisinden Almanya'yı koruyan bir emniyet sigortası var. Açıklamada Almanya ve Ukrayna'nın yolsuzluğu önlemeye yönelik tedbirler dahil tüm sorumlulukları üstleneceği vurgulanıyor. Batı'nın savaş sırasında Ukrayna'daki en büyük yolsuzluk skandalı nedeniyle duyduğu endişeyi kabul ederek bu skandal iki bakanın ve Volodymyr Zelenski'nin idare başkanının istifasına yol açtı. Almanlar açıkça diyor ki, sizinle çalışmaya, yatırım yapmaya ve hatta yatırımcılar önünde kefil olmaya hazırız. Ama lütfen yolsuzluktan kurtulun, yoksa bu iş olmaz. Bu arada ilk ortak savunma sanayi projesi de bugün başlatıldı. Almanya'da Ukrayna yapımı birkaç insansız hava aracı modelinin seri üretimi başladı. Burada keşif ve saldırı dronlarından bahsediyoruz. Ukraynalı insansız hava aracı üreticisi Frontline Robotics ve Alman savunma şirketi Quantum Systems'in temsilcilerinin Berlin'deki Alman-Ukrayna İş Forumu'nda belirttiği gibi üretim Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın siparişiyle gerçekleştiriliyor. Ve ortak girişim Quantum Frontline Industries'in yöneticisi Matthias Lina, ortak girişimin yılda on binlerce insansız hava aracı üreteceğini söyledi. Onun sözlerine göre Almanya'da üretilecek insansız hava araçları arasında savaş alanında kendini kanıtlamış olan Linz adlı insansız hava aracı da bulunuyor. Aynı yerde keşif için Zumiha ile uzaktan kumandalı, burya makineli tüfek ve bomba atar da üretilecek.
Ve işte burada Almanlar her şeyin nereye gittiğini anlayarak öne geçtiler. Çünkü Almanlar da bu insansız hava araçlarını kendileri için istiyorlar. Hepsi bu kadar değil ve bu da tesadüf değil. Ukraynalı Frontline şirketi sonunda Çin'in ticari ürünlerinin yerini alması gereken Zoom keşif drone'unu tanıttı. Bu drone söylendiği gibi tek bir noktada havada asılı kalabiliyor ve iki yüz metre yükseklikte saniyede on metreden fazla rüzgar hızı enda çevreyi gözlemleyebiliyor. Ayrıca kırk dakikaya kadar uçuş süresi ve on beş kilometreye kadar taktik menzil sağlıyor. Öte yandan Linç adlı bomba taşıyan drone siperden çalışmak üzere tasarlanmıştır ve termal kameraya sahiptir. Kopter on kilometre menzilde çalışıyor ve iki kilograma kadar mühimmat taşıyabiliyor. Yararlı yük olmadan uçuş süresi kırk dakika, yükle ise yirmi yirmi beş dakikadır. Ve son olarak şunu da ekleyeyim. Bugün Friedrich Merz, Almanya'nın iki bin yirmi altı yılında Ukrayna'ya on bir milyar eurodan fazla yardım sağlayacağını kamuoyuna açıkladı. Almanya şansölyesi ayrıca Rusya'nın Ukrayna'nın enerji sistemini barbarca yok etme girişimleri karşısında Ukrayna'daki anaokulları, okullar ve hastanelerin enerji tedarikini sağlayacağına da söz verdi. Burada sözü noktalıyorum. Yorumlarınızı aşağıya yazın. Kanala abone olup zil simgesine basın. Eğer bu bölümü ilginç bulduysanız ve faydalı bilgiler edindiyseniz, emeğimiz için bize bağış yapabilir veya bu YouTube kanalına ücretli sponsor aboneliğiyle destek olabilirsiniz. Tüm hesap bilgileri ve bağlantılar videonun açıklamasında bulunuyor. Orada ayrıca Aleksey Pechiy kanalını destekle deniyor. Size en uygun formatı seçebilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.